Gökyüzü her zamanki gibi griydi. Hiçbir gün doğmamış gibi. Hiçbir umut kalmamış gibi. Şehir, dev metal kulelerin gölgesinde boğuluyordu. Sokaklar, sessizlik içinde sürüklenen insanların adımlarıyla yankılanıyordu. Herkes aynıydı. Aynı kıyafetler, aynı boş bakışlar, aynı korku. Burası bir zamanlar özgürdü. Ama şimdi ekranlardan yayılan emirler ve gökyüzünde süzülen insansız gözler altında yaşamak zorundaydılar. Düşünmek yasaktı. Soru sormak tehlikeliydi. Ve en kötüsü umut etmek suçtu. Ama her sistemin unuttuğu bir şey vardı. Küçük bir kıvılcım bile bir yangına dönüşebilir. Gözlerden uzak, şehrin en karanlık köşelerinde hala hatırlayanlar vardı. Eskiden nasıl bir dünya olduğunu, nasıl bir hayat yaşanabileceğini bilenler. Ve daha önemlisi, yeniden mücadele etmeye cesareti olanlar. Onlar susturulmuşlardı ama hiç unutmadılar. O gece ilk işaret verildi. Elektrikler kesildi. Şehrin dev ekranları bir anlığına söndü. O an her şeyin başladığı andı. Gözlerini yıllardır yukarı kaldırmayan insanlar gökyüzüne baktı ve ilk kez karanlığın içinde bir şey gördüler. Işık. Baskıcıların zırhlı muhafızları sokaklara dökülürken gölgelerden yükselen fısıltılar çığlığa dönüştü. Duvarlara yıllardır unutulmuş kelimeler kazındı. Özgürlük asla yok olmaz. Her köşe başında bir kıvılcım yanıyordu. Karanlık devriliyordu. Ama bedel ağırdı. Yüzlerce kişi susturuldu. Yollar sonsuza dek kaybolanların izleriyle doluydu. Kimi pes etti, kimi korktu. Ama kalanlar direndi. Sonunda yıllardır gökyüzünü kaplayan dev kulelerden biri çöktü. O an zincirlerinden kurtulmuş bir ruh gibi şehir nefes aldı. Ve sabahın ilk ışıkları unutulmuş bir gerçeği hatırlattı. Karanlık ne kadar güçlü olursa olsun bir ışık parçası onu sonsuza dek yok edebilir.